Hepinize selam arkadaşlar. Bakın 5. oyunu bitirdim. Bof. Böyle. Oyunu bitirince direkt böyle oluyor arkadaşlar. Morayı son deliğe attığımızda. <laughs> Ben burada biraz gezeceğim.
Ağaçları.
Arkadaşlar normalde başlangıç yerimiz burası gördüğünüz gibi. Bakın şöyle kamera moduyla göstereyim. Şurası. Ama biz şimdi ne yaptık? Buraya geldik. Bir daha kovana <laughs> geldiğinizde arkadaşlar siz de buraya gelmeyi deneyin.
Ama orada sticker bulmaya çalışsana.
Arkadaşlar burada sticker falan var mı? Kovanın ilk iki stickerını biliyorum ama bir tanesini bilmiyorum.
Dur. Dur ben. Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Muhammed Ali abime soruyorum.
Evet.
Muhammed Ali abime soruyorum şu an. Ama çölün sticker'ını biz biliyoruz.
Evet, maalesef reklam çıktı arkadaşlar.
Son ama onda yok o bizim bildiğimiz ATV. 2
Ya vallahi aşkına bu ne abi?
1 2.
Basma. Ya ne basıyorsun? Bakmadan yaptım bu arada. Şöyle şu Google Play'e basacağız maalesef.
Tabii bu. Onu bitirdim.
Ne oluyor Güneş?
Ben oradaki bütün paraları aldım. Biliyor musun?
Aferin sana.
Sen alamıyorsun ama. Aynen öyle.
30 lira topladık bile arkadaşlar.
34, 37, 38, 39, 40, 41, 43, 40, 44, 5. Keşke oyun bu.
Buradan düşersem ne olur? Aa, yerde kaldım.
Ana. Al bitir.
Din din din.
Din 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 din.
Şimdi arkadaşlar ben direkt hemen okuyorum. Bu 10 kere parti diyor arkadaşlar. Bakalım ezberlemiş miyiz? Bu ilk defa bir şelale görüyorum falan filan diyor. Şelale etkileyici, hayatımda hiç görmemiştim diyor. Bu ilk defa bir nehre giriyorum, çok garip bir his diyor. Bu da şey, buranın havası çölden daha soğuk diyor. Burası kesinlikle benim için çok sıcak. Bu kadar yeşil çimen görmemiştim diyor. Bir sürü yeni müşteri diyor. Yağmur yağarken bir kaplumbağa nereye gider? Kabukçuya. Vay, bütün ayıları kurtarmışsınız, iyi iş çıkardınız. Kafesleri saklamakta kötü olmalıyız diyor. Dağınık saçlı bir arıya ne denir? Bir frisbee. Kabuklu telefonumu gördün mü diyor. <laughs> Arkadaşlar ben çok hızlı okuyorum. Çok yaşa Kraliçe Beçiri, çok yaşa Kraliçe Beçiri. Ulan bunu okudum 2 kere. Burada ne kar var ne de buz ve su sıvı. İnsanları incittiğim için çok üzgünüm. Biz sadece emirleri uyguluyorduk. Burası çok güzel, etkilendim diyor. Renkler her yerde. Şu var bak. Buraya gelmem 6 ayımı aldı. Partiye bedava mı davet edildim diyor. Bak şunu okumadık. Ha, bu okumuşuz. Tamam. Hepsini okuduk arkadaşlar. Oyunu bitirince olacak şeyler bunlar. Burada kendi küçük çölünüz var diyor. Ben bunu hiç okumamıştım. Görmemişim herhalde. Sarı ya. Neyse arkadaşlar, oyunu bitirince olacak şeyler bunlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.